Malatya ilinde tarihsel, coğrafi, ekolojik, kültürel özellikler ön çalışma yapılarak trekking rotası açılacak alanlar belirlendi. Bilgisayar programları ve araştırmayla ön teknik çalışma gerçekleştirildi. Bu verilerle birlikte harita ve uydu görüntüleri taslakları çizildi ve akabinde tüm veriler birleştirilerek taslak rotalar oluşturuldu. Yerel rehberlere arazi içerisinde uygulamalı olarak çanta hazırlama ve taşıma, baton kullanımı, temel ilk yardım becerileri, yürüyüş kuralları, ekip kontrolü ve ekibi etki altında tutma, müşteriyle iletişim, rota ve parkur bilgileri, G P S ve çeşitli uygulamaların kullanılması konusunda pratik eğitimler verildi. Hazırlanan taslak rota çalışmalarına ait veriler G P S datalarına çevrildi. Rotanın teknik zorlukları belirlendi ve rotalar keşif yürüyüşüne hazır hale geldi. Oluşturduğumuz keşif ekipleri ilk olarak alan taraması yaptı. Derlenen verilere göre keşif geçişleri yapıldı. Bu geçişlerde G P S fiili gerçek izler oluşturuldu. Rotanın turizm potansiyeli, tarihsel güzelliklerin bu potansiyeli etkisi, ekoturizmin değeri, yerel halkın ekoturizme bakışı tespit edildi. Rotanın teknik özellikleri değerlendirildi. Bu değerlendirme sonucunda önem arz eden rotalar seçilerek öncelikle açılacak rotalar tespit edildi. Yürüyüş rahatlığı için çalı ve ağaç budama, taş kırma, patika genişletme gibi temizlik ve onarımlar yapıldı. Bu rotalarda su geçişleri, dik iniş çıkışlar, vadi geçişleri, kaya geçişleri olan yerlerdeki mevcut risk ve tehlike oluşturacak yerler tespit edilerek raporlandı. Kırmızı beyaz işaretler atılmaya başlandı. Rotalarda uluslararası yürüyüş yolu, yürüyüş ve işaretleme dili olarak kabul edilen kırmızı beyaz izlerin yapılması için işaretleme yürüyüşü gerçekleştirdi. Bu işaretler atılırken önce fırça ve spatula yardımıyla temizlik yapıldı. Toz alındı, fırça ve yağlı boyayla işaretler atıldı. Test yürüyüşü yapılarak rota işaretlemelerindeki eksiklikler belirlenerek düzeltildi. Test yürüyüşlerinde yerel rehberlere yürüyüş ve şartları, kuralları ve ilgili eğitimler verildi. İşaretlenmesi yapılan rotaların gece test yürüyüşleri yapılarak gece işaret görüş kontrolleri yapıldı, eksiklikler giderildi. Yapılan bu çalışmada özellikle yerel halkla etkileşim kurulabilecek rotalar tespit edilmesi sağlandı.